Merhabalar, Filiz Gökdemir ben. Kumaş Fırsatı YouTube kanalımızda Pfaff Smarter yüz kırk S'in tam kapsamlı eğitim videosuyla sizlerle birlikteyiz. Buyurun başlayalım. Pedalımızı yerleştiriyorum. Açma tuşundan açıyorum ve ışığım yandı. İlk yapmamız gereken masura sarma. Şuradaki siyah tuşumu sağa doğru çekiyorum. Ön kapağım açılıyor. Masuramı içerisinden çıkartıyorum. Masura sarma bölümüne yerleştiriyorum. Masura sarmak için ipliğimi yerleştiriyorum iplik sarma butonuna. Buradaki tuşum masura sarmak içindir. Altında bir boşluk vardır. Sadece o işlem için kullanılır. İpliğimi sağdan sola çeviriyorum. Birkaç tur masurama sarıyorum ve masuramı sağa doğru itiyorum. Sağa doğru ittiğimde ayak çalışmayacaktır. Şöyle. Pedalıma bastığımda masuram sarılıyor. Durduktan sonra ipliğimi kesiyorum. Masuramı tekrar sola doğru itiyorum. Yatağından çıkartıyorum. Masuramı çıkarttığım şekilde hiçbir şekilde çevirmeden ipliğim soldan akar vaziyette mekiğime yerleştiriyorum. Mekiğime yerleştirdikten sonra şurada bulunan kanallarıma masuramı bastırarak geçiriyorum. Kapağını kapatıyorum. Alt ipliğim hazır. Üst ipliğimi takıyorum. bir, iki, üç. Oklarla belirgin zaten. dört. Horozu yukarı alıyorum. Sağdan sola beş, altı ve yedi. Son aşamam iğneye ipliğimi geçirmek. Manuel olarak da geçirebilirsiniz. Manuel ve otomatik iplik takma sistemimiz var. Otomatik iplik takma. Bunun için yapmam gereken öncelikle baskı ayağımı indiriyorum. İğnem en üst pozisyonda. Otomatik iplik mekanizması en öndedir. Aşağıya doğru indiriyorum. İpimi önce çataldan geçiriyorum. Sonra iğnemin önüne veriyorum. İpliğim çok gergin olmayacak şekilde biraz havada tutuyorum. Mekanizmayı geriye itiyorum ve yukarı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi ipliğim takıldı. Masura ipliğimizi üste alabilmek için volan kolumu çeviriyorum. Bir tur. Daha sonra ipliğimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi masura ipliğim yukarıda. Baskı kolunu çevirip dikiş iplerimi arkaya veriyorum. Makinam dikişe hazır. Zikzak desen kolum sağa sola rahatlıkla döner. Düz dikiş. Adım genişliğim dikişimin adım genişliğini belirler. Sık e, dikiş, seyrek dikiş. Gördüğünüz gibi sıfır ile dört arası. Standart dikişim iki buçuktur. Zikzağımın milimetresi, makinam altı milimetredir ve tansiyon ayarım. Üstten gelen ipliğimin sıklık seyreklik ayarıdır. sıfır ile dokuz arası. Standartım dört ya da beş. Geri dikiş düğmem basılı tuttuğum müddetçe makinem geriye doğru diker, bıraktığımda öne doğru gelir. Düz dikiş konumunda zikzak ayağımı düz dikişe getiriyorum. Adım genişliğim iki buçukta, zikzak konumum sıfırda, tansiyon ayarım dörtte. Kumaşımı altına yerleştiriyorum ve baskı ayağımı indiriyorum. Zikzak konumuyla sülfile yapma. Zikzak konumuna getiriyorum. Adım genişliğim ikide, zikzak genişliğim altıda, tansiyon ayarım üçte. Kumaşımı kenara yerleştiriyorum. Sülfile yapabilmek için direkt makinamı çalıştırıyorum. Zikzak konumuyla sarma yapabilme. Desen kolum zikzakta. Adım genişliğim sıfır ile bir arasında. Zikzak genişlik tuşum iki ile altı arasında. İstediğimiz genişlikte zikzağımızı ayarlayabilmek için. Tansiyonum üçte. Zikzak genişliği iki. Zikzak genişliği dört. Zikzak genişliği altı. Piko desenlerimiz, piko desenlerimiz için istediğimiz deseni seçiyoruz. Adım genişliğim sıfır ile bir arasında. Zikzak genişliğim altıda, tansiyon ayarım üç. Penye dikiş ayarı için zikzak kolumu düz dikişe getiriyorum. Adım genişliği konumumu sıfırdan S bire doğru getiriyorum. S bire çevirdiğimizde otomatikman sadece beyaz dikişler aktif hale gelecektir. Düz dikişte zikzak genişliğimi sıfıra veriyorum. Tansiyon ayarım ikide.
Makinamızın içerisinden çıkan opsiyonel yedek parçalar. Yedek iğnem, yedek masuralarım, tornavidam, fırçam, içinden çıkan sökücüm, iplik makara tutucum, yedek makara pimim, makara süngerim, sabitleyici cetvelim, fermuar ayağı, ilik ayağı, saten ayak ve sülfile ayağı. İlik ayağı. Öncelikle ayağımı bastırarak çıkartıyorum. Dikmek istediğim düğmenin ölçüsünü buraya vererek kaç santimden dikileceğini hesaplıyorum. Ve ayağımı kırmızı çizgiler bana bakacak şekilde makinama yerleştiriyorum. Zikzak konumunda gördüğünüz çizgilerimiz ilik açmak içindir. bir, iki, üç, dört diye bir sıralamayla ilerliyoruz. Manuel ilik açma. Öncelikle bire getiriyorum. Birden sonra iki üst kapatma, üç sağ sütunu inme, dört altı kapatma ve tekrar bire döndüğümde sağ sütunu çıkma. Zikzak konumunu bire getiriyorum iliğimde. Adım genişliğimi sıfır ile bir arasında ilik konumunda tutuyorum. Zikzak genişliğimi altıya veriyorum ve tansiyon ayarımı üçe veriyorum. Kumaşımı altına yerleştirip makinemi çalıştırıyorum. bir. Sol sütunu çıkma. iki. Üst kapatma. üç. Sağ sütunu inme ve dört. Alt sütunu kapatma. Ve iliğim hazır. Saten ayak makinama takılır. İnce kumaşlarda, hassas kumaşlarda baskı yapmaması için kullanılan plastik bir ayaktır. Ayrıca dantel sarmada da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İnce kumaş sülfile ayağı, paf makinalarımızın içerisinden çıkan opsiyonel ayaktır. İnce kumaşlarda, hassas kumaşlarda büzmeden üzerindeki tel sayesinde sülfile yapmanızı sağlar. Ayrıca yanındaki vida ayarlaması olduğu için pantolon paçası yapımında kullanabilirsiniz. Gizli dikiş ayağı olarak ve çıma yapımında kullanabilirsiniz. Bunlarla ilgili videolarımız da YouTube kanalımızda mevcuttur. İnce kumaş sülfile ayağı.
Sürfile konumu için zikzak getiriyorum. Adım genişliğimi ikiye getiriyorum. Zikzak konumum altıda, tansiyon ayarım üçte. Tek kat kumaşımı altına verdim. Kesinlikle kenar kumaşımızı toplamadan sülfilemizi yapabiliyoruz. Fermuar dikme ayağı. Delik olan kısımlar ön taraftan bize bakacak şekilde makinamın ayağına yerleştiriyorum. Sağda ve solda pimlerim var. Fermuarımın dişlisine göre sağ veya sola doğru takıyorum. Fermuarımı güzelce kumaşıma iğneledikten sonra sol tarafı dikmek için sağ tarafa geliyorum. Gördüğünüz gibi fermuarımın dişlisi dışarıda kalacak şekilde iğnem denk geliyor. Düz dikiş konumunda makinamı çalıştırıyorum. Diğer tarafı dikmek istediğimde ayağımı çıkartıp diğer tarafa takıyorum. Cetvelim basit kapitone dikişlerinde ve düz dikiş dikebilme olanağı sağlayan bir aparat. Vidamı açıyorum. Buradaki mekanizmaya yerleştiriyorum. Katladığım kenarı kaç santimden dikeceksem ayarlıyorum. Cetvelimi getirip kumaşıma yaslıyorum. Vidamı sıkılaştırıyorum. Ve düz dikiş konumunda makinamı çalıştırıyorum. Cetveli takip ettiğimde dikişimin yamulmadan ilerlediğini göreceksiniz. Basit kapitone dikişi yapmak için düz ve baklava desenleri olarak, kare ve baklava desenleri olarak cetvelimi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Santimimizi belirledikten sonra kumaşımı yerleştiriyorum. Cetvelimi sabitliyorum. İlk dikişimi başlatıyorum. İkinci dikişime başlamak için cetvelimi ilk dikişimin üzerine denk getiriyorum ve orayı takip ediyorum.
Şimdi aynı ölçüde yandan yerleştiriyorum. Bu şekilde kareler ve baklava dilimleri oluşturabilirsiniz. Bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram sayfamızdan bizleri takip etmeyi unutmayalım lütfen. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.